Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar balık tutarak zengin olmaya çalışacağız ve nasıl balıklar yakalayacağız. Şimdi iyi izleyin nasıl balıklar yakalayacağız. Şöyle balıklar yakalayacağız. Şu anda efsane bir oyunun videosunu çekiyorum. O zaman arkadaşlar hadi şöyle gidip başlayalım yavaştan. Şimdi kendimize ilk önce güzel bir olta almamız gerekiyor. Oltalarımızdan şöyle bunu alabiliriz ama şu anda paramız yetmiyor. O yüzden gidip arkadaşlar bir tane balık tutalım. Fış fış balıkçı, balıkçının küreği, fış fış eder küreği. Tamam, şimdi arkadaşlar kırmızı balık gelsin bakayım. Aa geldi. Vallahi şimdi arkadaşlar tıklayarak bunu alacağız ve çektik. Yes, şimdi bunu hemen gidip satalım arkadaşlar. Şimdi şuraya hemen balık tüccarına gidiyoruz ve bunu arkadaşlar elimize tutup satıyoruz. Ve evet arkadaşlar oltayı alacak paraya sahibiz şu anda. Şimdi şöyle gidiyoruz ve bunu aldık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi artık yeni oltamız var. Yes, vallahi arkadaşlar çok güzel bir oltamız oldu. Bu adamın yanında balık tutacağım vallahi. Şimdi aa geldi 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 geldi. Tamam arkadaşlar vallahi tuttuk. Şimdi bir tane daha tutalım bakalım. Arkadaşlar eşyalar gelmiş. Bunlar ne lan? Aa çok iyi. Tamamdır. Lan bir dakika tıklamamız lazım. Balık gelmiş. Aa tamam arkadaşlar vallahi tuttuk, tamam. Şimdi bir tane daha bir tane daha tutalım hemen. Aa kayıp balık Nemo'yu bulduk lan. Tamam. Neyse şöyle hemen yapalım ve oo bu ne lan? Vallahi arkadaşlar çok garip bir balık geldi. Herhalde pahalı bir balık. Şöyle hemen tık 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 çekelim bunu da. Aa geldi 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 geldi. Hadi. Ve evet arkadaşlar balığımız geldi şimdi. Şöyle arkadaşlar şansımızı da arttırarak alalım. Aha bir daha geldi bir daha geldi. Şöyle arkadaşlar hızlı tıklayarak alıyoruz. Tamamdır, çok güzel. Birazdan arkadaşlar bir tekneye binip onunla gideceğiz ve ilerlerde çok daha güzel balıklar tutacağız ve derinlerde de arkadaşlar böyle fener balıkları falan var, belki onları da tutabiliriz. Şimdi şöyle arkadaşlar atıyorum şansımızı fullleyerek ve ne balığı geliyor hemen şöyle bakalım ve geldi arkadaşlar, palyaço balığı geldi. Bu neymiş? Oo arkadaşlar burada kutular var, çok pahalı lan. Ama oltalar da gerçekten mükemmel duruyor he. Şimdi arkadaşlar bir gidip şu balıkları arkadaşlar bir bozduralım. O ne lan, adam uçuyor lan. Şimdi şöyle hemen balıklarımızı satalım arkadaşlar. iki yüz yetmiş paramız oldu. Şimdi arkadaşlar bu bug'a girmiş maalesef. Şunu hemen şunu da almamız lazım. Aa paramız yetmiyor oğlum, nasıl paramız yetmiyor lan? Bir dakika arkadaşlar şöyle hemen şuradan pat attık valla. Aa gelmedi lan. Hadi. Tamam. Şimdi bir tane daha balık yakalayıp arkadaşlar onu alabiliriz. Ben hemen balığı yakalayıp geliyor oraya. Oha çok güzel balık çıktı lan. Oğlum bu ne? Vallahi arkadaşlar lacivert lacivert çok güzel bir şey. Tamam şöyle arkadaşlar bunu da sattık yüz yirmiye. Şimdi kendimize şu oltayı da alalım. Tamam aldık. Şimdi şuradan gidiyoruz arkadaşlar ve bu neymiş? Aa yem alabiliyoruz lan. Oha tamam arkadaşlar bu yemi alalım ve tamamdır. Şimdi arkadaşlar sağda da görevlerimiz var. Bu görevleri yaparak da para kazanabiliyoruz. Şimdi tekne var mı tekne? Tekne alacağım ben. Tekneye bineceğiz. Oy maşallah maşallah. Bu ne? Aa gemileri gör diyor. Görelim gemileri. Oo bir dakika arkadaşlar şulara bakın, çok güzel lan. Arkadaşlar Oo, şunu almak istiyorum. Şunlara bakın. Mini yat falan oğlum çok güzelmiş lan. Arkadaşlar tamam, üç yüz para biriktirip şu minik tekneden alacağız. Bizim fakirhane teknesi. <laughs> Bir dakika. Şimdi şundan bir kendi oltamı almak istiyorum ben. Benim çünkü bu kendi oltam değil arkadaşlar. Aha tamam, şunu alalım hemen. Ve o bunun şansı daha fazlaymış he. Aman neyse arkadaşlar ya, biz kendi oltamızda tutalım. Bu daha hızlıymış anladığım kadarıyla. Bu şekilde daha iyi olur. Aa bir dakika, hızlı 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 hızlı. Tamam vallahi arkadaşlar tuttuk ve şöyle şansı da fullledik, tekrar attık. Vallahi mükemmel bir oyun arkadaşlar. Şu an öyle bir zevk alıyorum ki. beş tane balık yakala görevimizi de yapalım hemen şöyle. Maşallah be arkadaşlar vallahi. Hadi gel artık balık. Aa gelmiş lan, bir dakika arkadaşlar, bizim haberimiz bile yok. Ee, bu böyle olmayacak, bir dakika. Şimdi arkadaşlar buradan Allah yanlış attık ya, bir dakika arkadaşlar yanlış attık. Neyse bir dakika, geldi balık, balık geldi. Ta aha vallahi arkadaşlar tamamdır. Şimdi bunu şöyle atıyoruz, fulluyoruz ve hadi bakalım bekliyoruz şimdi arkadaşlar. Bakalım balık geliyor mu? Ta hemen arkadaşlar aldık bunu da. Şimdi buradan Allah yanlış attık. Neyse bakalım arkadaşlar, balığı bekleyelim. Aa geldi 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 geldi, tıkla tıkla tıkla, tamamdır. Şimdi arkadaşlar çantamıza bakalım. Bunlar var çantamızda. Bunlar var. Oo bir dakika. Tamam, yemimiz de güzel arkadaşlar. Tamam, yemimiz de var. Şöyle bakıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle fullledik arkadaşlar. Tekrardan attık bakalım ne gelecek. Oğlum ne olur güzel bir şey gelsin artık, ne olur ya. Hadi. Oha arkadaşlar güzel bir şey geldi lan. beşin içinde birmiş. Oha. Aa geldi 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 geldi. Tut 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 tut. Aha vallahi çektik arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi tekrardan attık arkadaşlar. Bu sefer iki x şansı attık ve ve hadi tamamdır arkadaşlar, biz zengin olduk he. Bu arada harbiden zengin olduk. Oha arkadaşlar köpek balığı noktası var lan. Orada köpek balığı yakalıyorlar, vay be. Şimdi arkadaşlar tekrardan bakalım iki şansı attık, bakalım ne çıkacak balıktan. Ve oha altmış beş içinde bir olan balık çıktı. Arkadaşlar çok iyi, tamam. Bir dakika hemen şunu da alalım arkadaşlar, tamamdır. Şimdi hadi gidip satalım bunları. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Ahmet geliyor, oltasını atıyor. Oo altı yüz paramız oldu arkadaşlar. Şimdi buradan hemen gemilerimizi alalım arkadaşlar. Şundan alacağım ve spawn dedim. Ve evet spawn oldu. Gel buraya gemi, şimdi seni süreceğim. Aha vallahi arkadaşlar şöyle sürü kısmına geldik ve sürüyoruz. Oo bir dakika arkadaşlar, köpek balığı noktasına gidelim hadi. Bakalım arkadaşlar harbiden oralarda var mı köpek balığı? Arkadaşlar oyun çöküştü möküştü, bir şeyler oldu. Şimdi geri geldim. Şimdicik arkadaşlar buradan tekrardan gemimizi alalım şöyle. Abicim ver şu gemiyi artık. Heh vallahi arkadaşlar tamam aldık. Koş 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 koş. Tamam arkadaşlar şimdi daha derinlerde daha güzel balıklar tutacağız. Şimdi şöyle hemen gidelim. Oo herkes burada tutuyor. Rastgele rastgele.
Vallahi arkadaşlar herkes burada tutuyorsa burada balık yoktur. Biz en iyisi şu kenara falan gidelim. Oo, orada da bir şey var lan. Neyse bir dakika arkadaşlar, fazla uzaklaşmayalım da. Tamam, burası güzelmiş. Shark Hunt diyor. Arkadaşlar köpek balıkları var mıdır acaba? Neyse şöyle bir arkadaşlar attık bakalım. Harbiden balık gelecek mi burada? Güzel balık gelecek mi yani? Aa, vallahi geliyor arkadaşlar, bir dakika. Tuttuk şöyle, ne bulduk? Sarı melek devlet. Tövbe yarabbim, bu nasıl balık ismi? Bir dakika hemen tıkla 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 ve gene aynı balık geldi. Tamam tamam güzel. Şimdi bakalım arkadaşlar bu sefer ne gelecek? Şöyle hadi bakalım. Hadi sarı melek devlet. <laughs> Oh ya arkadaşlar sürekli bu geliyor da bu niye geliyor ya? Farklı balık yok mu? O meraklı istiridye. <laughs> Oğlum bunların isimleri niye böyle? Meraklı istiridye falan. Sarı devlet. Neyse şöyle bir arkadaşlar atalım. iki şansı attık ve hadi bakalım. Ne geliyor? Ne geliyor abi? Ve ne geldi? Ulan bu ne ya? <laughs> Vallahi arkadaşlar bir dakika. Hadi Osman. Hadi Osman. <laughs> Osman ne alaka? Bir dakika. Arkadaşlar arasında bir tane balık seçelim ve o balık bizim balığımız olsun. Aha bir tane daha geliyor arkadaşlar. Ne geldi? Meraklı. Tövbe estağfurullah. Şimdi şöyle arkadaşlar geldik ve ve ne geldi? Gene garip bir şeyler geldi. Taş maskeli <laughs> melek balığı. Neyse bakalım. O yetmişin içinde bir üç renkli kelebek balığı. Tövbe. Neyse arkadaşlar bir dakika. Lav balıkçısıyla konuşacağız. Kohana volkanını ziyaret edeceğiz. Kahana volkanı. <laughs> Bir dakika. Tamam. Şimdi şöyle bas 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 bas. Tamam. Ne geldi? yetmişin içinde bir geldi. Oh yeah. Tamam arkadaşlar. Ben biraz daha derinlere falan mı gitsem ya acaba? Bilmiyorum ki. Aha. Şimdi şöyle hemen aldık balığımızı. Bir tane daha balık geldi. Rastgele rastgele. Tamam arkadaşlar gene bu geldi. Neyse biz çok daha iyi balıklar alacağımıza inanıyorum. Oltalar alacağız ve gemi alacağız. Çok daha güzel yerlere gideceğiz. Ben inanıyorum. Hadi bakalım. Şimdi kaç tane balığımız oldu? yirmi bir tane falan balığımız oldu şu anda. Harbiden arkadaşlar zaman çok hızlı geçiyor ha. Tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar attık güzel bir şekilde. Ve ne geliyor? Hadi güzel bir şey ya. Hadi ya. Hadi ya, gene bu geldi. Bu ne ya? <laughs> Vallahi arkadaşlar bıktım şu balıklardan. Hadi düzgün bir şey, düzgün. Ya gene geldi bu. Lan yürü git. <laughs> Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu sefer ne gelecek? Ya gel. <laughs> Vallahi arkadaşlar bir dakika. Bu sefer gelmeyecek, inandım. İnanmasaydım keşke. Arkadaşlar yani şu anda oltamız level atlıyor. Gene güzel. O yetmişin içinde bir. Tamam hadi arkadaşlar sürelim. Adamıza sürelim ve arkadaşlar gidelim. Kendimize güzelce şöyle bir arkadaşlar ekipman alalım. Güzel bir olta alalım. Değil mi yani? Bu tekne de yani utanmasa gitmeyecek harbiden. Aa durdu lan. Oğlum gitmiyor. Gitsene. Aha vallahi arkadaşlar gidiyor şu anda. Tamam güzel. Şimdi nerede duralım arkadaşlar? Tamam şurada bir yerde durabiliriz. Tamam arkadaşlar şurada durdurdum. Tamam hadi gidelim şimdi. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar gidiyoruz, balıklarımızı bir güzel satıyoruz balık tüccarına. Daha sonrasında sattığımız balıklar ile de o hepsini satmak yedi yüz yetmiş dokuz altın ve bir nokta dört K'mız oldu. Tamam çok güzel. Şimdi buradan güzel bir olta alabiliriz herhalde. Oo bir uçak şu varmış da şunu bir dakika arkadaşlar alacağım alacağım bir dakika.
Bir tane, birkaç tane daha balık tutmamız lazım bunu almak için. Bir dakika şöyle arkadaşlar attık bakalım. Hadi hadi güzel güzel balık, güzel balık gelsin. Hadi hadi oğlum, hadi oğlum. Ne geldi? Bu geldi arkadaşlar. Tamam bir dakika yapacağız ya bunu. Şöyle arkadaşlar ikinci balığımızı da tuttuk. Şöyle arkadaşlar üçüncü balığımızı da tuttuk. Ne geldi? Dördüncü balık geldi babu. Bakalım gene bu geldi. Neyse. Beşinci balık, beşinci balık hadi. Aa gobi mobi bir şeyler geldi lan. Ana. Aa diğer balık, diğer balık. Ve ne geldi? Palyaço balığı. Neyse arkadaşlar satalım bakalım bir buçuk bine ulaşacağız mı? Tamam şimdi şurada arkadaşlar hepsini satıyor ve ulaştık. Bu neymiş lan arkadaşlar? Burada Bibo'nun balığı falan bir şeyler diyor. Ya yürü git. Arkadaşlar gerçekten çok pahalı o sandıklar ya. Bir dakika. Tamam şimdi şurada arkadaşlar Grass Rod'u aldık. Bakalım. Oha oltalara bak lan. Bunlar nasıl oltalar? Bunun arkadaşlar şansı çok fazlaymış. Bir dakika hadi bakalım şansı gerçekten fazla mı? Oo şurada arkadaşlar enchant menchant diyor. Oo spin. Bir dakika arkadaşlar hadi bakalım. Spinimizi çevirince ne gelecek? Şöyle arkadaşlar. Aa lan beleş vermiyorsunuz mu lan? Ya arkadaşlar yapacak bir şey yok. Beleş yokmuş. Bir dakika. Şimdi şurada bir tane enchantçı abi var. Ben bundan bir şey alabilir miyim? Oha ne yaptın be abi, ne yaptın ya? Vallahi arkadaşlar çok pahalı, çok pahalı. Şimdi lav balıkçısı ile konuş diyor. Kohana volkanını gör diyor. Kohana volkanı nerede acaba? Herhalde arkadaşlar tekrardan denize gitmemiz lazım. Şimdi şöyle arkadaşlar botumuzu atladık ve gidiyoruz arkadaşlar. Aa şurası lan arkadaşlar Kohana, bakın. Orada lav balıkçısı ile konuşacakmışız. Konuşuruz kardeş. Giderken de şöyle balık tutabiliyoruz mu? Maalesef. Oo bakın Kohana volkanı gözüktü lan. Arkadaşlar denizin altına bakabiliyoruz mu? Oy. Arkadaşlar giderken bir köpek balığının saldırısına uğrayacağız gibi geliyor. <laughs> Ama bir dakika arkadaşlar neyse bir bakalım. Umarım uğramayız. Arkadaşlar çok huzurlu, çok huzurlu şu an. Aha vallahi geldik arkadaşlar. Şimdi Kohana volkanı şurada galiba. Oha oğlum. Bir dakika arkadaşlar nereye geldik lan biz? Bambaşka bir yer arkadaşlar şu anda. Bir dakika tamam şimdi arkadaşlar gemimizi şuraya park edeceğiz ve geldik. Vallahi arkadaşlar geldik. Tamam şimdi lav balıkçısıyla konuşacağız. Bu mu? Yo bu değil, bu değil, bu değil. Uzaklaştın diyor da oğlum uzaklaşayım ne olacak ki? Bir dakika aa balık tüccarı falan var burada. Vay be. Burasıymış demek ya. Kohana volkanını ziyaret ediyorum. Hadi hadi görev gel. Anam oğlum biz nereye gidiyoruz lan? Bir dakika arkadaşlar. Vallahi garip yerlerden, alengirli yerlerden gidiyoruz. Ah geldik lan. Arkadaşlar bir dakika. Lan lan bir dakika ben burayı biliyorum. Arkadaşlar galiba ben burayı biliyorum. Eskiden ben bir balıkçı oyunu oynamıştım ve bu oyun galiba o. Ana bir dakika arkadaşlar neyse. Şimdi şuradan yapalım. Aa lav çubuğu aldık. Lan oğlum çok güzel. Ama arkadaşlar bizim çubuğumuz daha güzel. Burada arkadaşlar lavdan tutabiliyoruz mu lan? Aa tutabiliyoruz oğlum. Lan çok garip. Bir dakika aa geldi. Bakalım arkadaşlar lav balığı falan mı gelecek? Bakalım. Volkanik baslet. O ne lan? Basri amca.
Aa, bir daha geldi arkadaşlar, bakıyoruz. Umarım hadi güzel şeyler gelsin ya. Bak volkanik basit geldi yine. Bir dakika arkadaşlar, güzel yerde atmamız lazım. Ben onu anlattım. Tamam. Şimdi gelecek. Bir daha, bir daha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gel oğlum. Aha vallahi geldi arkadaşlar. Hadi hadi ve ya gene geldi bu volkanik bilmem ne. Aha arkadaşlar gene bu. Arkadaşlar ben bugün bundan başka bir şey çıkaracağım. Aa, oltamız mı yanıyor lan? Bir dakika. Aha geldi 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 geldi. Tut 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 tut. Arkadaşlar bu birazcık zor şekilde. Oo, lavlı kelebek geldi arkadaşlar. yüz yirmi beşin içinde bir. Vay be arkadaşlar, görüyor musunuz? üç tane nadir balık tutma görevimiz varmış bir de. Bu arada şimdi şuraya bakacağım bir. dört bin beş yüz tane balık tutabiliyoruz bu arada. Arda arda. Arkadaşlar birazcık da burada takılalım ya. Şöyle arkadaşlar göl kenarında güzel bir balık tutma partisi. Aha geldi geldi geldi. Tut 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 tut. Ve arkadaşlar ne geldi? Oo, şanslı. Çok garip bir şey geldi arkadaşlar. Şeritli kelebek gelmiş. Şeritli kelebek. Aa tamam, şimdi ne geliyor arkadaşlar? Resif Kornumsi arkadaşlar. Neyse ya, aman ben bunların ismini okumayacağım. Nadirliğine bakacağız sadece arkadaşlar. Çünkü bizim için önemli olan ismi değil, nadirliği. Şöyle hemen arkadaşlar bakıyoruz ne geliyor ne geliyor. Ve gene bu balık geldi, tamamdır. Hadi güzel bir şey ya, hadi ya. Aha arkadaşlar tekrardan tuttuk ve gene bu balık geldi. Gene geliyor arkadaşlar, bakalım ne geliyor. <laughs> Ya yine bu geldi. Oo, bu sefer farklı bir şey geldi. Neyse neyse, güzel güzel. Oy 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 arkadaşlar güzel balık, balık gelecek, inandım. Aha, Bulmato paylaço balığı. Tamam güzel. Şunu da arkadaşlar tutup hadi buradan birazcık uzayalım arkadaşlar, gidelim. Ve şu balıklarımızı aynı zamanda satarız. Güzel para eder de arkadaşlar son bir tane daha balık tutmam lazım. Çünkü şuradaki barda olsun diye. Aha geldi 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 geldi. Babu geldi, babu geldi. Ve çektik arkadaşlar, gene bu geldi. Tamam arkadaşlar güzel. Vallahi oltamız sürekli level atlıyor maşallah. Allah dur lan dur lan. Bu arada arkadaşlar hala nadir üç tane balık tutma görevini yapamadık. Onu da halledeceğiz, merak etmeyin. Şimdi şuradan arkadaşlar gidiyoruz bir. Hepsini sat. Hepsini sat. Oo altı yüz altmış yedi. Tamam çok güzel. Şimdi arkadaşlar teknemize binip birazcık ortalara açılalım ve ortalarda güzel balıklar tutalım. Şöyle geri geri gel abi gel abi gel abi. Dön abi dön abi dön abi. Oo tamam çok güzel. Tamam endekse bakalım arkadaşlar ne balıklar tutmuşuz. Oha büyü taşı falan tutmuşuz. Oğlum bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar şunlara bakın. Oo okyanus. Okyanusta bunları tutmuşuz. Kohana'da bunları tutmuşuz. Balıkçı adasında bunları tutmuşuz. Aa adası, balıkçı adası, büyücü adası. Arkadaşlar birazcık suya dalalım da oğlum ne oluyor, hava bitiyor. Oh, oh vallahi arkadaşlar hava nefes aldık. Tamam şimdi şöyle arkadaşlar bekliyoruz ve aa geldi, güzel bir şeyler geldi arkadaşlar. Yeşil yeşil. Oo elli içinde bir gelmiş. Tamam çok güzel arkadaşlar. Tamam şimdi farklı bir tane balık daha tutacağız ve geldi, hemen şöyle çekelim arkadaşlar oltamıza. Ne gelmiş? Evet bilmiyorum ne geldiğini, bu gelmiş. Aha arkadaşlar hadi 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 bunu da alalım. Bakalım ne geliyor? Gene bu geldi arkadaşlar. Tamam bu sefer iyi bir şey gelecek. İnandım inandım. Ve yok kötü bir şey geldi. <laughs> Tamam neyse Vintage mavi tank geldi. Hadi bakalım. Aa, gene normal bir şey geldi herhalde. Bakıyoruz arkadaşlar, tamam. Oo, ne geldi lan? on beşin içinde bir geldi. Arkadaşlar güzel güzel. Tamam. Şimdi şunu hemen çekelim şöyle. Tek. Tamam. Şimdi şunu da arkadaşlar geliyoruz, fırlatıyoruz bir tane. Tamam. Hadi güzel bir şey gelsin ya. Hadi ya. Ve arkadaşlar ne geliyor? Şu geldi. Tamam. Tamam, olur olur. Arkadaşlar hala nadir balık tutun görevini yapamadık. Hayır. Arkadaşlar bizim daha şanslı şeylere ihtiyacımız var. Oğlum biz niye tutamıyoruz lan? Ana. Arkadaşlar kaldık böyle. Neyse arkadaşlar biz bir karakterimizi sıfırlayalım arkadaşlar. Adamıza gidelim en iyisi. Ve evet arkadaşlar adamıza geldik. Oh be. Şimdi şuradaki arkadaşlar bir her şeyimi satmak istiyorum ve beş yüz ona sattık. Bir buçuk kamımız var arkadaşlar şu an ve yem alacağım ben. Yem. Ve bakalım arkadaşlar ne yem alabiliyoruz. Tamam, luck bait aldık arkadaşlar. Tamam, güzel, şanslı olduk. Daha şanslı balıklar gelecek artık. Ama bu adam iksir satıyormuş arkadaşlar. İksirleri bir görelim. Aa, dokuz Robux'a lucky point. Şimdi arkadaşlar burada bir tane radar var. Balıkçı radarı. Eğer arkadaşlar bunu alırsak değerli balıkların nerede olduğunu görebileceğiz. Ve o yüzden arkadaşlar üç bin para biriktirmemiz gerekiyor. Oo arkadaşlar gece gece sefere çıkıyoruz ya. Oo, birisinin jeti var. Ben bunu alsam ne olur? Aa, bu teknenin sahibi değilsin diyor. Keşke çalabilseydik arkadaşlar, çok güzel olurdu. Şimdi arkadaşlar buradan hemen şununla konuşalım ve güzel bir tekne spamlayalım. Ve tamam arkadaşlar spamladık da ya <clears throat> diş, tamam bir dakika. Bir daha spamladık. Tamam hadi hızlıca arkadaşlar gidip şunu alalım ve teknenin ortasına, okyanusun ortasına açılalım. Arkadaşlar balık radarını almak için harbiden sabırsızlanıyorum. Aa, şu anda arkadaşlar okyanusa çıkmış bulunmaktayız. Ve arkadaşlar tamam burası iyi gibi. Tamam şura ortalara geleyim biraz arkadaşlar. Orada bir duralım. Tamam burası iyi gibi. Şöyle arkadaşlar birazcık uzaklaştık. Biraz da şöyle yana doğru gidelim. Tamam vallahi arkadaşlar güzel uzaklaşıyoruz. Bu ada neymiş la burada arkadaşlar? Bu adadan tutalım bari. Ni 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 ni. Aha orada ne lan? Arkadaşlar burada sandık, bu ne lan? Ana arkadaşlar burada oturma yeri falan var. Neyse. O ne? Arkadaşlar şuradaki balığı görüyorsunuz mu? Bir dakika arkadaşlar şuna bakın. Bir dakika yanına gideceğim. Öldür mü lan beni acaba? Bir dakika şöyle gitsem. Merhaba. Merhaba, seni tutsam ben şöyle. Olur mu? <laughs> Arkadaşlar bir dakika, güzel okyanuslara gelmiş bulunmaktayız şu anda. Oğlum ne oluyor lan orada? Lan arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika, oraya acil gitmemiz lazım bizim. Orada bir şeyler oluyor şu anda. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar herkes burada tutuyor. Oğlum biz de burada tutalım lan. Arkadaşlar kim varsa burada ya. Lan burası adaymış lan. Neyse neyse neyse. Arkadaşlar ben şu balığın yanına gitmek istiyorum. O kar etkinliği başladı lan. Oha. Aa geldik arkadaşlar balığın yanına. Bu balığımız ne yapıyor burada? Balık balık. Mini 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 kuş. Minik kuşum. Aha geldik. Bir dakika arkadaşlar. Selamun aleyküm. Merhaba balıkçık. Seni tutabilir miyim? Şöyle arkadaşlar atsam kafasına. Aa bak balık geldi balık geldi balık geldi. Ve ne geldi? Bu geldi arkadaşlar, bir dakika. Balığımızla beraber balık tutuyoruz. Hadi bakalım. Bizim buna da Abdülcabbar. Tamam. Abdülcabbarcan.
Tamam tamam, şöyle arkadaşlar attık bir tane daha. Hadi ya bir tane nadir balık gelsin. Nadir nadir nadir. Tamam şu anda yeşil bir şey gelecek. Tamam yetmişin içinde bir geldi. Ben nadir istiyorum. Ben nadir istiyorum. Ben daha güzel şeyler verin. Şöyle arkadaşlar tutuyoruz ve bunda da normal bir şey geldi. Şöyle arkadaşlar hemen iki x şansımızı attık ve bakalım bu sefer ne gelecek. Şöyle hemen ee, bu da sıradan geldi. Ulan biz o kadar şans şeyi aldık lan. Hadi lan. Tamam arkadaşlar. Ne geliyor? Ne geliyor babu? Aa gene sıradan geldi. Bakalım arkadaşlar bu sefer de sıradan gelecek mi? Aa tam şuraya attık lan. Oğlum tutsana lan şunun ucunu. Şunun ucunu. Tamam şimdi arkadaşlar attık gene. Attık gene. yedi tane balığımız oldu arkadaşlar. yedi tane balık yakaladık. Tamam bir daha attık. Anam anam. Bakalım arkadaşlar gene normal balıklardan geldi. Bak çok sinir oluyorum. Gelmeyin artık. Normal balıklar istemiyorum ben. Ben epikleri istiyorum. Köpek balıklarını istiyorum. Köpek balıksı gelsin. Ve gene arkadaşlar geldi, normal bir şey geldi. Bu sefer şuraya atacağım arkadaşlar. Bu taraf çok şanssız. Aa bu taraf da şanssızmış. Tamam şu taraf şanssız mıdır peki? Aa bir dakika, ben balık oluyordum az önce. Bu taraf da şanssızmış arkadaşlar. Biz en iyi. Burası çok şanslı. Hadi bırak artık beni. <laughs> Bırak artık beni. Tamam. Arkadaşlar hadi gidiyoruz buradan. Ne kötü bir ada ya burası. Neyse biz nereye gidelim arkadaşlar? Bakıyoruz rotamız belirleniyor. Oha bu ne? Esoteric Dips. Tamam arkadaşlar hazır gelmişken bari burada duralım. Bakalım arkadaşlar belki güzel balıklar gelir. Aha geldik. Selamun aleyküm. Şimdi şöyle arkadaşlar geliyoruz ve çıkıyoruz buradan. Oğlum arkamızdaki oltanın arkadaşlar ışığı bizi aydınlatıyor. Vay be. Ve arkadaşlar şimdi şöyle bir aşağı inelim buradan. Bu neymiş lan? Asansör ücreti öde. Lan asansör, Allah kahretmesin. dört yüz lira verdim yanlışlıkla oraya. Ya arkadaşlar ya neyse. Ulan ben merdivenle neredeyim? <laughs> Oha bu ne oğlum? Biz nereye geldik arkadaşlar? Bir dakika, burada kesin güzel balıklar vardır ya. Kesin bak. Şöyle arkadaşlar tutsak şurada. Merhaba kardeş, ben de geldim. Balıklarını çalmaya geldim. Oha bir dakika lan. Oha oha ne kadar zor tutuluyor. Bu ne? Lan bu ne? Arkadaşlar gelen balıklara bakın. Bir dakika. Hadi gel güzel bir şey gel. Aa bu sefer de arkadaşlar yeşil geldi. Oğlum sadece güzel balıklar geliyor arkadaşlar. Kötü balık yok burada. Bir dakika hadi. Aa bak kötü balık geldi de. Olsun lan. Çok şanslı arkadaşlar burası. Tamam şöyle arkadaşlar attık ve ne geliyor? Bir tane arkadaşlar nadir balık tuttuk bu arada. Geriye iki tane kaldı. İki tane daha tutmamız lazım nadir balık. Tamam şöyle arkadaşlar iki şansımızla beraber attık ve bakalım arkadaşlar nadir balıklardan daha çok gelecek mi? Oo arkadaşlar gene bunu. Hadi bakalım. Oğlum hadi lan. Hadi güzel lan. Güzel gel lan. Arkadaşlar gene sıradan geldi. Bir dakika. Yer değiştireceğim. Yer değiştireceğim. Arkadaşlar aa bu ne lan? Büyü taşını yerleştirmek mi? Büyüm yok ki. Tamam şuraya atsak arkadaşlar şöyle. Tam akıntıya doğru attık arkadaşlar ve bakalım ne gelecek. Şimdi şöyle arkadaşlar bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet gördüğünüz gibi şu an hiçbir şey gelmedi. Bekliyoruz. Aa, aa sıradan geldi sıradan. Şimdi arkadaşlar şuraya doğru da atacağım birazcık. Oha tamam çok güzel yere attık. Arttırılmış şans mı? Arkadaşlar şansımız arttı lan. Bir dakika. Etkinliğe bakar mısınız? Şimdi şurada arkadaşlar tekrar dağıtayım. Bakalım arttırılmış şans işe yarayacak mı? Aa oğlum harbiden yarıyor lan. Her attığım arkadaşlar yeşil geliyor şu anda. Vay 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 Demet ablam hoş. Neyse. Şöyle bir arkadaşlar buraya gelmişken bayağı tutalım. Çünkü dört yüzü çıkartmamız lazım.
Buraya gelirken dört yüz asansör ücreti ödedik yani. Harbiden onun parasını bir çıkartalım yani. Oh, nadir geldi, nadir geldi. Oha arkadaşlar şuna bakın. Wow. Arkadaşlar son bir tane nadir ka- şeyimiz kaldı. Hadi bakıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha nadir gelsin inşallah. Ya sıradan geldi, neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar, moral bozmaya gerek yok. Biz devam edelim. Zaten çok güzel balıklar geliyor şu an. Şöyle arkadaşlar hala bakıyoruz ve ne geliyor? Ne geliyor? Sıradan sıradan, sıkıntı yok. Şimdi şuraya da bir tane daha atalım şöyle. Attık. Oo, mavi geldi, mavi geldi. Aa, nadir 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 nadir. Oo arkadaşlar bu ne? otuz tane balık yakalayacağız. kırk beş tane balık satacağız. Öyle diyor arkadaşlar bu. Ha tamam arkadaşlar, biz böyle tutarız ya bir saat. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar geldim şimdi arkadaşlar. Burada doksan iki tane balık tuttum ve hızlıca tutmaya da devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar şunları da tutalım bir. doksan iki tane balık. Ve arkadaşlar yüze doğru da ilerliyoruz. Yüzde arkadaşlar bırakacağım ve gidip satacağım. Bakalım arkadaşlar bu kadar emeğimin karşılığı ne verecek bize oyun. Bu arada az önce biraz önce ne biraz sonra envanterimi göstereceğim. Arkadaşlar varla merakla bekliyorum. Acaba neler çıkmış? Çünkü ben hafiften arkadaşlar bakmıştım, mor şeyler falan çıkmıştı. Daha önce hiç görmediğimiz şeyler. Bakın arkadaşlar sürekli zaten güzel şeyler çıkıyor bakın. Şimdi arkadaşlar iki yüz şansla şöyle bir tane daha olta attım ve son dört balık kaldı. Ve arkadaşlar bu çıktı bu sefer de. Ulan var ya öyle bir para kazanacağız ki arkadaşlar. Şurası bir on yirmi k olur herhalde. Öyle bir oltalar alacağım ki inanılmaz olacak, inanılmaz. Her attığımızda arkadaşlar büyük ihtimal nadir, efsanevi falan gelecek. Bakalım. Ve son balığımız bu arada arkadaşlar. Son balığımızı da tuttuk. Vallahi arkadaşlar tuttuk. Ve tamamdır arkadaşlar, tamam güzel. Şimdi yüz adet balığımız var ve wow, en iyi şu gelmiş arkadaşlar. Büyülü tank bir nokta yedi kilo ağırlığında. Bunlar gelmiş arkadaşlar. Kaç tane atobot gelmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane gelmiş. Bunda, bundan gelmiş, bir sürü bunlardan gelmiş ve sonsuz, yani sonsuz sıradan gelmiş. Bir sürü sıradan gelmiş. Neyse arkadaşlar hepsini satalım arkadaşlar. Satamıyoruz ama şu anda. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidiyoruz adamıza ve bakalım arkadaşlar kaç bin paramız olacak. Ve arkadaşlar hadi gidip bunları satalım. Şimdi geldik buraya. Şimdi buradan arkadaşlar geliyoruz balık tüccarına ve buradan hepsini satıyoruz. Ee, altı K mı? Arkadaşlar altı K değildir yani. Şimdi ee, altı K değildir. <laughs> Arkadaşlar altı K'ymış. Ulan gittim arkadaşlar yüz tane balık tuttum lan, nasıl altı K? Neyse arkadaşlar sekiz nokta dört K'mız oldu bu arada. Oo çok iyi para. Oo çok iyi kasa. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyoruz, Ice Rod alıyoruz kendimize. Ve artık yeni oltamız da budur. Bakalım yeni tekneye paramız yetiyor mu? Bakalım şöyle. Oo yetiyor lan. Arkadaşlar şunu alalım hemen. Ve aldık. Aldık mı? Aldık. Vallahi aldık arkadaşlar. Tamam. Yeni teknemiz ve yeni oltamızla arkadaşlar şöyle bir gidelim ve bir balık tutalım son kez. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu çok sevdim. Lan bir saniye lan. Arkadaşlar ben Radar alacaktım. Bir saniye bir saniye radar alacaktım. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle birazcık balık tutup arkadaşlar radar alacağız. üç K'ya vardı radar galiba arkadaşlar. Evet, üç K'ya alacağız. Oo maşallah arkadaşlar, hep güzel balıklar geliyor. Şöyle tekrardan güzel balık geldi bu arada. Voltanın şansı çok iyi sanırsam. Şimdi şöyle bir tane daha attım arkadaşlar. Oğlum hadi lan. Oğlum hadi lan. Şöyle arkadaşlar açalım ve boom. Vallahi arkadaşlar çok güzel balıklar geliyor. Şöyle bir tane daha attım. Oğlum üç K'ya tamamlayacağım arkadaşlar. Direkt alacağım. Direkt direkt. Çünkü balık radarı arkadaşlar çok önemli benim bildiğim kadarıyla. Çünkü balıkların yerini gösteriyor ve efsanevi balıkların yerini de gösteriyor. Tamam, çok iyi. Şimdi birazcık daha atalım şuralardan. Ve arkadaşlar daha sonrasında bunları satacağız. Tekrardan iki yüz şanslı arkadaşlar bir tane daha olta attım ve geldi. Bu neden çok garip bir balık arkadaşlar. Tipi de çok garip. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çıkalım. Şimdi bunları satmamız lazım. Hemen gidip arkadaşlar satıyoruz. İnşallah para eder yani. Ve arkadaşlar etmedi yetmedi, bir dakika. Ben şu üç K bir parayı yapıp geliyorum ya hızlıca. Şimdi arkadaşlar birazcık daha balık topladım. Bu da olmazsa artık harbiden var ya. Neyse neyse arkadaşlar. Şöyle evet oldu. Şimdi şöyle hemen arkadaşlar gidelim ve balık radarımızı alalım arkadaşlar. Şimdi bununla galiba görebileceğiz. Oh my god. Oh. Nereye görüyoruz arkadaşlar? Şöyle yapsak. Tabii etkin yaptık. Bekliyoruz arkadaşlar şu anda. Birazcık ortalara gidelim arkadaşlar. Radar daha iyi, işe, iyi işe yarar belki. Şöyle tamam etkin diyor. Arkadaşlar ne yapıyor ki bu acaba şu an? Şimdi arkadaşlar bu radarın ne işe yaradığını hala anlayamadım. Aa gitti lan. Bir dakika arkadaşlar eşyalara gelelim. Tamam. Bu ne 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 bu ya? Neyse arkadaşlar belki dur bakalım balık tuttuğumuzda görürüz. Bakalım arkadaşlar balık ne gelecek? Anam anam gene geldi şöyle bir şey. Neyse. Wow wow wow. Şempanzini bananini wow wow ama. Tamam şunu da hemen tutalım arkadaşlar. Tamamdır. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Çok güzel bir video oldu bence arkadaşlar. Gittik bir sürü balık topladık. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.